Hocam kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim.
Hocam size bir teklifim var. Sizin seçtiğiniz harekette benden daha ağır kilo kaldırırsanız bin T L para ödülü veriyorum. Kabul mü?
bin T L mi?
Evet.
Peki yaş ne olacak? Senin yaş kaç?
yirmi sekiz.
yirmi sekiz. Ee, hemen hemen yarı yarıya.
Sizin yaş kaç?
Ben de kırk üç.
Olsun hocam.
İddialısın yani.
Aynen deneyelim.
Tamam, deneyelim.
Hangi hareketten başlayalım?
Ee, şu row yapalım.
Hocam çift mi çekiyoruz, tek mi?
Ya bunu çift çekelim yani.
Tamam hocam, o zaman yirmi yirmi arttır arttıra gideriz.
Tamam, arttıralım.
Tamamdır. Bakalım kaça kadar gideceksek.
Ulan sen beş tane yirmi yaparsın da işte.
Hocam eğer bu ağırlıkları takarsak toplam seksen seksen yüz altmış kilo oluyor.
Evet. Pes etmek yok. Bugün bin liranı alacağım.
Tamam, devam o zaman. Tamam, devam o zaman.
<laughs>
Hocam şu an kaç kilo oldu?
Şu anda yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz, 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 iki yüz kilo işte, yüzer kilodan.
Hocam vallahi ikimiz de çok güçlüyüz. O zaman tükenişe kadar gidelim.
Evet. Tamam, tükenişten önce seni görelim. Bir göreyim ben kaç tane çıkartacağım. bir, iki, üç, dört, beş, beş. Vallahi bravo. <laughs> İki yani yüz, yüz, iki yüz.
Buyurun hocam. Sıra sizde.
Evet, bayağı bir zorlayacağım beni.
Aynen.
Hadi bakalım. Hadi görelim bakalım.
Hadi hocam. Hocam geçmiş olsun. Hocam size bir teklifim var. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız beş yüz T L para ödülü verebilirim.
Instagram. Instagram'a bakayım. Neydi?
CemFitness sıfır altı.
Bugün senin paranı alacağım. Fitness sıfır altı mı?
Evet.
Şu mavi tıklı olan mı?
Kameraya gösterelim hocam.
Evet, mavi tıklı olanı takip ediyorum. beş yüz liranı da aldım kardeşim. Aslında bence bir iki yüz elli daha almam lazım senden ama.
Şöyle. Doğru, doğru on kiloya.
<laughs> Dur, sayalım mı bakalım yani.
Sayalım hocam.
bir, iki, üç, dört, beş. Kısa günün kârı.
<laughs> Sağ olun hocam.
<laughs> Teşekkürler. Hadi sağ olasın.